1, 2, 3, Allah. <laughs> Neden? Arkadaşlar merhaba, Doritos Risk Challenge'ı stres çarkıyla çekeceğiz.
Evet.
Bu videoyu ikinci kez çekiyoruz. Neden diye bir sorun. Çünkü dün videoyu çektik ve hani video başlangıcını çekmiştim, olmamıştı, kapatmıştım, bir daha başlatmıştım, çekmiştim videoyu.
Evet.
Olmayanını silmek yerine olanını silmişim.
Olmayanını silmek yerine olanını silmişim.
Bu yüzden bu videoyu yine çekmek zorundayız. O yüzden Doritos Risk.
Yemiş olduk ama
Dün ilk defa denerken videoyu çekmiştik. Bu sefer önceden denemiş olacağız ama yine de sizler için çekiyorum.
evet, çekiyoruz.
Riskin normali vardı. Sesim de çok kötü değil mi? Konuşamıyorum. Riskin normali vardı. Bu sefer de dili mavi yapanı yapmışlar. Bundan baktım. YouTube'da yine bir sürü çeken olmuş bu videodan. İşte diyor ki çok acı diyor. Normalde dış görünüşü aynı hepsinin ama yiyince bazıları mavi yapıyor. Acıymış. Şimdi
Mavi yapıyor acıymış. Ben de su içmeyeceğim. Hadi.
tamam.
İçmeyeceğim.
Niye konuşamıyorum? Neyse. 3 tanesi kaç liraydı? 5 lira mıydı? 6 lira mıydı? Yani normalde daha pahalı oluyor diye hatırlıyorum. O yüzden ben de aldım 6 tane.
Şeyi aç.
<laughs> Dedim her zaman böyle bulamam.
Şurada ne yazıyor? Ne yazıyor?
Cesaretim var mı diyor. Benim yok ama olsun.
24 saat. Benim var.
Çünkü şimdi bir de hastayım. Ağzım yanacak.
Koklayı bilmiyorum.
Alerjim falan tutmasın birden böyle.
Ay.
Bunu alacağız. Yüzük parmağımızda 10'a kadar sayarak çevireceğiz.
Yüzük parmağımızda.
Eğer yenilirsek yiyeceğiz, yenersek yemeyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi ben başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şimdi bende sıra.
Dün kaç kez yapamadım var ya, neredeyse hepsini ben yemiştim bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Olmadı ya.
11, 12, 13, 14, 15.
Yeter, yeter. 1, 2, 3. Ay.
Bir de
Niye böyle oldu?
arkadaşlar yenilen 3 tane yiyecek.
Evet, ha 5 olsun. Çünkü bitsin.
Tamam, hadi 5 olsun.
Bitmiyor çünkü.
Sizin için su içmeyeceğim.
Aa, 2 tane birleşmiş. Bak 2 tanesi birleşmiş.
<laughs> Bak onu bırak, onu ben alacağım.
Yanlışlıkla. Hay ben aldım.
Ya.
Bir yiyelim. Güzel.
Acı de lütfen bizi de.
Değil.
Kesin acı bak, kesin acı. Acı acı acı.
Ha. Acı.
Acı.
Dün dudağımız, dişlerimiz, her yerimiz maviydi resmen.
Benim iyi ya. Parmak, şu iki parmağım mavi oldu. Ama hala duruyor, baksana şurada.
Olmuş mu?
Bak hadi. Ay.
Ağzımdaki cipsleri size göstermek istemezdim ama oyun. <laughs> Ne yapacağım? Üçüncüyü yedim. 2 tane kaldı değil mi?
Ben de diyor 3 tane yiyeceksin diye şey yaptım bir de. 4, bu 4.
Bu da acı.
4 oldu. Su iç. Su iç o zaman.
Bunu da yiyeyim öyle.
Suyu al iç. <laughs> Öyle bir bakıyor ki.
Ay.
Düşüncelerinizi alayım.
Bunu denemeyin çünkü acı. Ben dünden yine alıştım. O yüzden dün ilk acıyı ağzıma attığımda böyle ağzıma <laughs> suyu getir.
Bu ikincisi oluyor.
Su geçirmiyor ki. Sen şey yap, sen çarkını çevir, ben çikolata yiyeceğim. Acı sevmeyeniniz varsa bunu almasın. Sonra biraz Hadi bakalım.
Yandım. Tatlı. Tatlı. Tatlı.
Hadi, hadi acı çıksın artık. 2 tane kaldı.
Anlamadım ki.
<laughs> Ey, bir tane daha ye.
Tatlı.
Hadi. Tüm tatlıları bitirdi, Allah seni kahretmeye ya. Ağzındaki acı hala duruyor. Çok acı.
Tatlı.
Ne? Hepsini bitirdi tatlıların he. Pislik ya. Şunu görüyor musunuz? 1, 2. Daha yeni başlamıştık oysa ki. Niye böyle yaptım?
Tadı güzelmiş. Tatlı çünkü.
Zeynep'teki şeyler istiyorum. Düşüncede.
Hala cips var ağzımda. Ama acı değil. Acı değil mi?
Ha.
<laughs> Acı, acı, acı.
Az öncekine de acı diyordun.
Çünkü acı çıktı. Acı. <laughs> Bak benim aklım ne güzel ya. Masmavi. Bak dişlerin de mavi. Dişlerin de mavi. Dudağın da mavi. <laughs> Tabii. Sakin.
Ama
Ama ne? Ama gerisi ama yut.
bunu almayın ya.
Alın alın. Bence güzel.
Çok acı.
Ay su geldi. Ben de sıra.
Bunu nasıl su içmeden durabiliyorlar?
Hadi hadi.
Su bile yetmiyor bana ki bir de. Hadi hadi yap.
Çeviriyorum.
Yapama inşallah. Ben bir tane daha yiyecektim. Unuttum. Merhaba.
Sen bak.
Devam et. Yiyin.
Ya. Olsun ya da tatlı. Tatlı.
Bu da acı. Acı geldiğinde anlarsın çünkü çok acı. Tabii.
Alıyoruz. Hı? Acı olabilir belki bu.
Git sen oynama git. Git ya git, ben seninle oynamak istemiyorum. <laughs> İnsan biraz yenilir. Hepsi mi tatlı gelir ya? Şu tipe bak ya. Yürü git ya, ben istemiyorum seninle oynamayacağım.
Hı. Stres çarkı çevir o zaman.
Stres çarkı daha çok stres yapıyor insanı. Vallahi bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Al.
Devam et. Ye ye he. İlla ki acı gelecek. Tüm tatlıları yedin çünkü artık. 1. Ben seçiyorum. Bakmıyorum ama seçeceğim. Hadi. 2.
Bu acı geldi. Bu acı geldi.
4. 5. Al. Ben seçtim. Acı mıydı?
İlk ağzıma attım acıydı.
Tutuyor kendini. Evet, böyle devam et. Bravo. Çarkı alayım. Sen ye onları. 1, 2, 3. Allah. <laughs> Neden?
Kaç dakika oldu acaba video?
Bilmiyorum, bakarız. 1. 2.
Acılığı geçti ya.
3.
Ha, bir tanesi acı çıktı. 4. Acı bak, o acı acı acı. Kaç oldu bu?
Bilmiyorum. 5 oldu he. 1, 2, 3, 4, 5.
Dedim de elimde kaldı ya.
Neyse ikimiz de yiyelim hadi. Ben de yapayım. 1, 2. Bari yapsaydım da öyle yeseydim. Yapamadım hani.
Bir, iki tane var.
Sırayla, sırayla.
İşte bir.
Bekle sırayla.
Nasıl? Bir tane.
Ne? <laughs> Geldi mi? Bana da gelmedi. Beraber yiyeceğiz ikiye. Heh.
Bekle. Büyüğünü elime almaya çalışıyorum. Ha.
Büyüğünü elime almaya çalışıyorum ya bu kadar.
Yok ki.
Al. 3. Değil mi?
Hı hı.
Bu 4.
Gelmedi.
Acı olabilir belki.
Güvenemiyorum. Bu acı. Artık sayamıyorum Zeynep'i. Kendim.
Sizin için videonun sonuna kadar su içmedim. Acı çıkmadı ki su içeyim daha doğrusu. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Zeynep sana yapmıştım ya öbür videoda. Çark videosunda. Kafanı eğ. <laughs> Hepinize <laughs> Dur dur böyle kapanış yapacağım. Dur dur yapamadım. Sen böyle dur, tamam mı?
Ben ölü ruhum.
Ya bir sus. <laughs> Buradan kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zile basmayı sakın unutmayın. Buralardan da diğer videolarımızı <laughs> videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ne cips? Ne cips? Acı gelmedi tabii sana.